Ve emeklilere bayram müjdesini Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi. 1000 lira olan bayram ikramiyesi 1100 lira oldu.
1000 artı enflasyon. Şimdi bu da büyük ihtimalle yani enflasyon 85 falan gibi oluyor ama bunu inşallah 100'e tamamlayacağız. Yani inşallah 1100 olarak şey yapacağız.
Emeklilere bayram ikramiyesi müjdesini Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi.
Meclise değil, kararnameyle bunu göndereceğim.
Türkiye bayramı evinde geçirmeye hazırlanırken emekliler de bayram ikramiyelerine yapılacak zammı bekliyordu. Beklenen açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan geldi. Erdoğan ikramiyelere 100 lira zam yapılacağını açıkladı. Bayrama kadar yasalaşacağını söyledi.
1000 artı enflasyon. Şimdi bu da büyük ihtimalle yani enflasyon 85 falan gibi oluyor ama bunu inşallah 100'e tamamlayacağız. Yani inşallah 1100 olarak şey yapacağız ve bunu da meclise değil, kararnameyle bunu göndereceğim. Çünkü vakit kaybetmeden süratle bayrama yetişelim.
Senede iki kez Ramazan ve Kurban bayramlarında maaşlara ek 1000 lira olarak verilen ikramiye bundan böyle 1100 lira olarak ödenecek.